Abbas kolay gelsin.
Sağ olasın abim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Şükür abi. Allah şükür abi.
Kes baba kes kes.
Hamdolsun.
Kes kesen ellerin dert görmesin.
Allah razı olsun abi. Şöyle dönerimiz iyi şükür abi.
Nasıl işler, iyi mi?
Allah'a şükür. E, dönerimiz günlüktür zaten.
Şimdi arkadaşlar bunu cağ kebabıyla karıştırma. Bu cağ kebabı değil. Bu yatık et döneri.
Evet. Yatık et döner abicim.
Dana eti mi kullanıyorsun yoksa kuzu eti mi?
Dana et abicim.
Dana eti değil mi?
Yani yüzde doksanı kuzu var içinde.
Hı hı.
Muhakkak biraz tadımlık olsun diye.
Odun ateşinde yapıyorsun.
Evet kesinlikle abi. Odun ateşte.
Şimdi biz sekiz yüz doksan dokuz sokakta Efe Döner'deyiz değil mi? Manisa kebapçısındayız.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur efendim.
Sadece burada Manisa kebabı yok. Normal köfte de var ve yatık et döneri de var.
Yatık et döner var.
Aynen.
Köftemiz var.
Aynen.
Manisa kebabımız var.
Hatta Abbas şuraya geçeyim daha iyi alırım.
Tamam usta.
Şuraya geçeyim daha iyi alırım. Heh. Aynen. Şöyle gösterelim kesildiğini.
Şöyle göstereyim.
Şimdi ne gösterelim bu abi izleyenlerimize? Ne yapalım?
Abi şimdi abilere bir tane İskender yapalım. Bir tane et kes yapalım.
Tamam.
Şimdi bu etten yapalım.
Tamam kardeşim. Abbas senin ne kadar oldu? Sen daha gençsin ya. Sen benden ufaksın.
Gencim ama Allah'a şükür abi. İş öğrenmişiz yani.
Yani bu yaşta helal olsun yani.
Bayağı evet.
Gerçekten de işi kapmışsın yani.
Allah'a şükür abi. Meslek her zaman
Altın bileziktir.
aynen abiciğim.
Odun ateşinde olması çok daha farklı yerlere taşır bunu.
Doğrudur. Doğrudur abiciğim. Şimdi e, odun ateşi daha güzel olur.
Aynen. Hadi başlayalım o zaman İskender'e.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi abiciğim.
Şimdi bunları alıp mutfağa mı geçeceğiz?
Evet abicim şimdi mutfağa geçelim.
Orada İskender'imize devam edelim.
Şimdi güzel bir İskender yapalım böyle.
Oo. Yalnız Abbas tek porsiyon yapalım. Hem de fiyatını ona göre konuşuruz.
Olur.
Hadi geçelim içeriye. Şimdi Abbas ekmeği de buraya attın.
Evet abi şimdi, şimdi, şimdi ekmeğimizi şöyle kızartıyoruz.
Güzelce ısıtıyorsun, kızartacaksın. Şimdi Abbas buraya tereyağını attık.
Böyle tereyağı attık abicim.
Burada da senin sosun var.
Şimdi sosum abi. Şöyle göstereyim sosumu.
Özel değildir bu da. Salçaya sudur. <laughs>
Salça abi. Aynı abicim. Şöyle göstereyim abicim.
Oh, güzel. Burada tereyağını attı zaten.
Tabii. Kendimize yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Tabağımızı aldık. Domatesimizi koyalım. Şöyle bir şekilde.
Zaten kadına geç verdik abi. Öyle verilmez.
Yoğurdunu koyduk şöyle.
Murat abi pilav üstleri bıçaktan alalım abi.
Ee, burada var abi. Şurada var. Şöyle göstereyim.
Kaç gram yapıyorsun bunu böyle?
yüz gram abi.
Tek porsiyon.
Doğrudur abi. Standart abi yüz gram.
Ne kadar fiyatı böyle?
Ee, iki yüz doksan abicim.
iki yüz doksan.
Evet abicim. Şöyle göstereyim eti.
Tamam.
Başladık. Şöyle sosumuza dökelim abi. Şimdi tereyağı da geliyor.
Tereyağını şurada gösterelim Abbas, daha iyi olur. Aynen gelsin.
Tereyağımız geldi.
Sese gel. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi. Her zaman bekleriz. Buradayız. Biberimizi atalım.